İnsanın görme duyusu ile yakından ilgilenen Thomas Young bin yedi yüzlerin sonunda bu duyuyu daha iyi anlamak amacıyla çalışmalarını ışık üzerine yoğunlaştırıyor. İnsanın renk algısını, farklı renkleri nasıl gördüğünü açıklamak için çıktığı bu yolda tıp öğrencisi olan Thomas Young fizik dünyasında çok önemli bir kilidi çözecekti. Young deneyi ya da daha genel anlamda çift yarık deneyi olarak bildiğimiz bu deney aslında basit bir düzenekle sizin de evde deneyebileceğiniz bir deneydir. Ve basit şekilde birbirine çok yakın, çok dar iki yarıktan ışık geçtiğinde karşıdaki bir plaka üzerinde girişim deseni olarak bildiğimiz bir desenin ortaya çıktığı bir deneydir. Bu da bize ışığın bir dalga olduğunu, dalga gibi davrandığını göstermiştir. Tıpkı durgun bir suya atılan iki taşın dalgalarının birbirini keserek ilerlemesi gibi. Garipti. Fakat önceki videolarda da konuştuğumuz gibi Einstein fotoelektrik etkiyle ışığın parçacık gibi davranabildiğini de kanıtlamıştı. Ancak kütlesi olmayan ışığın bu şekilde davranması o kadar da ilginç gelmeyebilir. Yani bir noktaya kadar anlayabiliriz. Fakat aynı deneyi kütlesi olan parçacıklarla, misal elektronlarla gerçekleştirdiğimizde ne olur sizce? Her şeyin asıl ilginç bir hal aldığı yer de tam olarak burası işte. Thomas Young'ın deneyi sonrasında James Clerk Maxwell'in de bulguları ile ışığın dalga özelliğini öğrenmiş, Einstein'ın müdahalesiyle aynı anda parçacık gibi davranabileceğini de bulmuştuk. Ve karşımıza dalga parçacık ikiliği adını verdiğimiz kuantum mekaniğinin kapılarını bize açan çok ilginç bir bulgu çıkmıştı. Bu noktada doğada bir denge olduğu öngörüsüyle dönemin en önemli fizikçilerinden Louis de Broglie madde dalgaları ya da Broglie dalgaları adı verilen bir kavram ile sadece ışığın değil elektronların, nötronların ya da kütlesi olan her şeyin de dalga boyu olduğunu, dalga gibi davrandığını söyleyecekti. Evet, kütlemiz olduğu için bedenimizin de bir dalga boyu var aslında. Bunun üzerine Davisson-Germer deneyi olarak bildiğimiz deneylerle elektronların da tam da Broglie'nin tahmin ettiği gibi dalga özelliği gösterdiği, hatta ilerleyen süreçlerde atomların ve hatta moleküllerin de bu bulgulara uygun davrandığı, tüm parçacıkların dalga gibi davrandığı görülecekti. Fakat işin asıl çarpıcı kısmı bu olguyu da test etmek için tıpkı Thomas Young'ın deneyine benzer bir düzenekle orijinal deneyin modern bir versiyonu, çift yarık deneyi dendiğinde insanların aklına gelen ilk versiyonu gerçekleştirildiğinde ortaya çıkıyor. Şimdi tam olarak aklımızda resmedebilmek için elektronlarla yapılan bu deneyi kum tanelerine benzetebiliriz. Elbette çok çok daha küçük parçacıklardan bahsediyoruz. Ancak mantık çok benzer. İlk deneyde olduğu gibi bir levhada iki tane paralel yarık açtığınızı ve yere paralel duran bu levhaya bir kovadan kum döktüğünüzü düşünün. Mantık olarak bu iki yarıktan geçen kum taneleri belli noktalarda birikecektir. Bizim deneyimlediğimiz gerçeklik bu şekilde. Ancak bir elektron tabancası ile, ki elektron tabancası derken eski tüplü televizyonları hatırlayanlar bilir. İçlerinde bir cam tüp bulunurdu. Katot tüpü denir buna. İşte buna çok benzer bir mekanizmadır bu. Bu elektron tabancası ile İki yarık bulunan bir levhaya elektron fırlatmaya başlıyorsunuz. Bir parçacık olan elektronların da mantık olarak kum taneleri gibi davranması beklenirken sonuç çok şaşırtıcıydı. Tıpkı ışık deneyinde olduğu gibi, tıpkı su dalgalarında olduğu gibi elektronlar da kütleli parçacıklar da dalga gibi davranıyordu. Karşımızda bir dalga deseni vardı. Fakat deney bu kadarla kalmayacaktı elbette. Bu noktada şunu sorabiliriz. Belki de elektronlar grup halinde gönderildiğinde bizim anlamadığımız bir etkileşim ortaya çıkıyor ve belli gruplar belli gruplarla eşleşerek birbirlerini etkileyerek dalga gibi davranıyor olabilirler. Bilim insanları da bunu düşünüyor haliyle. Elektronları tek tek göndermeye karar veriyorlar. Elbette oldukça uzun sürüyor bu şekilde deney. İlk başlarda beklendiği gibi rastgele sağa sola yayılıyorlar. Belli bir düzen yok. Fakat sayı arttıkça yavaş yavaş tekrar dalga deseni, girişim deseni karşımıza çıkıyor. Tek tek gönderilen elektronlar da tek başlarına dalga gibi davranıyorlar. Yani birbirlerinden etkilenme durumu söz konusu değil. Çok ilginç ama daha da ilginçleşiyor. Bilim insanları bu sorunu çözmeye kararlılar. Ve iki yarıktan birinin hizasına bir algılayıcı yerleştiriyorlar. Bu algılayıcı bir elektronu algıladığında bir sinyal gönderiyor. Bir ses. Tek bir yarıktan her elektron geçtiğinde. Bu düzenekte deneyi tekrar başlatıyorlar. Bir yarığın yanına yerleştirilen algılayıcı yüzde elli gibi bir oranla sinyal veriyor. Yani her iki elektrondan biri bu yarıktan geçiyor. Ve karşıdaki ekrana baktıklarında bir nevi gördüklerine inanamıyorlar. İki çizgi var. Bu sefer elektronlar elektron gibi, yani parçacık gibi davranıyor. Kum taneleri gibi. Bir algılayıcı, bir gözlemci yerleştirildiğinde elektronlar farklı davranıyor. Olmadığında daha farklı. Hatta bu algılayıcı olduğu yerde bırakılıyor. Ancak düğmesini kapatıyorlar. Yani ölçüm yapmıyor. Deneyi tekrarlıyorlar. Bu sefer ekrana bakıyorlar. Evet, dalga deseni. Tekrar açıyorlar. İki çizgi. Bu noktada şunu da belirtmek lazım. Bu algılayıcıyı, yani gözlemciyi çift yarıktan önce ya da sonra yerleştirmeniz de bir şeyi değiştirmiyor. Yani ölçümü yarıktan geçmeden önce yaptığınızda da, yarıktan geçtikten sonra yaptığınızda da sonuç aynı. Elektronlar dalga gibi davranmayı bırakıyorlar. Bu özelliklerini yitiriyorlar. Hatta daha sonra detaylı şekilde konuşacağımız ve çift yarık deneyinde elektronların neye göre dalga ya da neye göre parçacık gibi davranacağına karar verdiğini inceleyen gecikmiş seçim deneyi adını verdiğimiz bir deneyde ölçümü elektronlar ekrana düştükten sonra yaptığınızda bile sanki geleceği görüyorlarmış gibi gözlemlendiğinin farkında olduğu ve buna göre davrandığı anlaşılmıştır. Özetle kuantum mekaniğinin tüm gizemini bünyesinde bulunduran bir deneydir çift yarık deneyi ve ciddi sorular doğurur. Kuantum fiziğinin bazı öncüleri bunu sorun olarak görmez ve bunu anlamamız mümkün değil. O nedenle sadece ölçümümüzü yapıp hayatımıza devam edelim der. Everett gibi bazı isimler çoklu evren gibi teorilerle açıklamaya çalışır. Ancak henüz özellikle çift yarık deneyinde olduğu gibi bu davranışı çok farklı parçacıklarla, atomlarla, moleküllerle gözlemlememize rağmen tam bir açıklama getirilmiş değil. Bilmiyoruz. Bununla birlikte kuantum fiziğinin ve atom altı evrenin gariplikleri burada da bitmeyecekti. Özellikle Erwin Schrödinger ve Werner Heisenberg ile birlikte Belirsizlik, süperpozisyon, kuantum dolanıklığı gibi devrimsel olgularla tanışacaktık. E, tüm bunları kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.